Ziyaretimizle halkamızı tamamlayacağız canlar. Tamam, çocukları gelecekmiş. Gelin Haydar dedem. Çık. Dedem, duydum. Pirim duydum. Duydum sultanım, duydum. Cemil anne. Cemil anne. Teni, anne. Cemil anne. Evet, Murat abi sen de geç. Fark etmez, gönül gönüle biriz. Şöyle de geçebilirsiniz. Nedeni nedir canlar? Nedeni biz insan-ı kamili tam inancımızın merkezine koymuş bir inanç sistemiyiz. 12 İmam orucu geldiği zaman her yıl oruçluydu. Yani vatene ki, yani bizim Türkçe anlatayım, belki anlamayanlar bilebilir. Cenab-ı Hak derdi, canımı bir gün alırsa derdi, Muharrem orucu 12 İmam orucun içerisinde ciğerim ben oruçluyken alsın derdi. Hep bu duayla başlardı, hep bu ikrarla başlardı. Kendisi bir seyit evladı, kendisi bir Kureyş evladı, kendisi bu toprakların kadim ocaklarından biri, 12 ocağın evladından biri. Kendisi bu niyaz ile Hakk'a hep oruç tutardı, bu niyaz ile niyet ederdi. Cenab-ı Hakk'ın gönlüne de hoş gitti ki Mehmet dedemizi, Uzun Mehmet amca deriz biz. Hep biz öyle biliriz, küçüklükten öyle büyüdük. Uzun Mehmet amcamızın duasını, niyazını kabul eyledi canlar. Yeri, mekanı cennet olsun. Ma ra vişî qeterê 12 îmama ra mevşu. Her de xo, her de derweş bo, wertê gulê nur de bo ya Heq. Yani bugünlerde Hazreti İmam Hüseyin'in, Ana Fatma'nın ciğer yarasının olduğu günlerde kişinin Hakk'a göçmesi inancımızda bir kemaletin, inancımızda bir rızalığın nişanıdır. O da bu nişanı bize gösterdi. Biz inanıyoruz ki Varvara-i Süleyman yeni gençlerle boş kalmayacaktır. Bak şurada kılıncı Zülfikarı ile hep gezerdi. Ali sevdalısıydı, Ali aşkıydı. O Ehl-i Beyt aşkıydı, Hazreti Hüseyin aşıkıydı. Ön planda görürdük Mehmet amcamızı. Biz kendisinden razıyız. Şu her dervişin cümle ocakları kendisinden razı.
Ortê gulê nur de vo, cayê xo cenet vo, hardo dewres rê orxan û balişna vo. Xismeta xo Kirmancîye rê zof vîye, na hard rê zof vîye. Nika no qesey kerd, ney ra dime ez tirkî qesey bikerîne, belkî tayê zonê ma nêzonenê, ama o mordemê Kirmancîye vî. Zonê xo ra zof has kerdêne. Key ke ma rastê jûn bî, key duka de vo, çarşî de vo, selamê xo Kirmancîye ser vî, movetê xo Kirmancîye ser vî. Her şeyden önce bu kadim kimliğe, bu kadim inanca işte burada yatan sıradan bir insan değil. Bunların hatırı için.
Merhum Mehmet Yıldız canımız Hak'tan geldi, hakikatine gidiyor. Hak'tan gelip hakikatine giden canımızdan razı mısınız?
Cenab-ı Hak da sizlerden razı olsun. Canlar, haklarınızı helal eder misiniz? Canlar, canı gönülden haklarınızı helal eder misiniz? Canlar, canı gönülden heqanê xo helal kenê. Hak sizlerden razı olsun. Şu Herdo Derviş'in cümle ocaklarının, cümle ziyaretlerinin çilası kendisine rehber ve kılavuz ola.
Allah için selata, Muhammed Mustafa Ehli Beyt için selavata, durduk divana, uyduk 12 imama, döndük kıbleye, kıblemiz Kabe, Kabe'miz Beytullah, uyduk 12 imama, Muhammed Mehdi sahibi zamana, erenlerin, evliyaların aşkına, Hasan Hüseyin sır içinde sır ise, İmam Zeynel nur içinde nur ise, Ya Rabbi yüzünde kibir benlik vardıysa, Muhammed Mustafa'nın gül cemalına bağışla. Bedhuya, İlahi Ya Rabbi İmam Hasan Hulki Rıza hakkı için bağışla. Hasan Askeri Gazi'nin gülleri bite, Muhammed Mehdi sahibi zaman gele gülünün gamını ata, Muhammed ya Ali. Sevgili canlar, Yıldız ailesi adına, pirlerim adına, bugün aileyi acılı bırakmayan tüm dostlara, tüm canlara teşekkür ediyoruz. Hak Muhammed Ali Bozatlı Hızır cümlenize yardımcı olsun. Buyurun.
Allah Allah.
Şöyle, özür dilerim dedem. Tamam, tamam, özür dilerim. Bir sakinlik istiyorum. Mikrofonu alabilir miyim? Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Mikrofon var mı?
Dayı versen bana. Arabaya koy. Hepsi, tamam.
Canlar, Kumru ablamız nerede? Bir çıla yakacakmış şu gitmeden. Bu bir. Canlar, üçüncü günümüz Muharrem ayına, yani 12 İmamlar Günü'ne denk geldiği için sadece 40'ında buluşacağız. Üçüncü gün sadece çıla yakılacaktır. Canlar, lokma atanlar sırayla şöyle bir geçebilirsek, bir de kapıda taziye dileyenler, sadece mezara gelmeyenler.